Leke de böyle kalkıyor. Keşke diyor biraz daha yapsaydı. <laughs> Biraz daha alsaydım. Anladın mı? Biz de Rabbimizi biliyorsak nefsimizi kıralım, şeytanın ihvasına kanmayalım, dünyanın şu toz pembe gördüğü bataklığına batmayalım. Allah'ın emriyle hükümlenerek hem dünyevi hem de uhrevi en güzel şekilde yaşayalım. Dünyevi güçlenelim. Allah-u Teala öyle söylüyor ayet-i kerimesinde. Siz düşmanlarınızdan üstün duruma gelin, çok çalışın diyor. Çok çalışın, düşmanlarınızdan üstün duruma gelin ki ola ki onlar sizden korkar, siz rahat edersiniz ve hatta size imrenirler de diyor, Müslüman olurlar. Bugün küffar aynı ayetin hükmüyle hükümlenmiş. Bugün diyor ki eğer o kuvvetli değilse, o, o, o diyor doğru yolda olmasaydı böyle kuvvetli olmazdı diyor. Biz de ona diyoruz ki, diyoruz ki dini İslam'ı yaşayan, bin dört yüz elli üç senesinde Orta Çağı yıkıp da yeni çağı açan Osmanlı İmparatorluğu geçmiş zamanımıza kadar, yakın zamana kadar üç kıtayı atıyla oynatan, gittiği yere hakkı ve adaleti götüren ve İslam'ın dışında bütün insanlar pislikle efendime söyleyeyim derbeder yaşarken onlara hükmeden atalarımız yerine bizim gibi safsata, aldatılmış, efendime söyleyeyim kafirin oyuncağı olacak durumuna düşmüş insanlar bu duruma İslamiyet'i bunlar getirdiler diyoruz. Onlar dayağı yiye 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 baktılar ki en son çalışmakta fayda var. Fatih Yeniçeri Ocağı'nı kurdu. Yeniçeri Ocağı kimdir? Hristiyan çocuklarından devşirilmedir. Müslüman yapmıştır. Bizans'ı da Yeniçerilerle almıştır. Onların o askerler. Şimdi askere lüzum yok. Akla ve ilme ihtiyaç var. Kafir oğlu kafir, dünya üzerinde ileri zekalıları topluyor. Kendi Hudson Üniversitesi'nde bunları okutuyor yahut da alıyor. Bunlara belli bir fazla bir ücret vermekle bunları kandırıyor. Bütün dünyayı parmağında oynatacak silahları yaptırıyor. İşte Allah-u Teala ayet-i kerimesinde diyor ki siz onlara çalışmayın. Çünkü biliyoruz böyle olacağını. Ama dinimizden bizi uzaklaştırdıkları için bunları da bilmiyoruz. Zamanın birinde ben uçak teknisyeniydim.
Arabistan'a yazıldım. Beni çağırdılar çünkü oradan. Gel dediler, sana burada istediğin makamı vereceğiz. Çifte vatandaşlık vereceğiz. Şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Müracaat ettim. Bana dediler ki seni Almanya'ya gönderelim, Hollanda'ya gönderelim, Amerika'ya gönderelim ama Arabistan işi zor dediler. Ben onlara cevaben şöyle yazdım. Sen Arabistan'a yaz. Çıkarsa çıkar, çıkmazsa çıkmaz. Ben bir kafire çalışmam dedim. Evet. Zamanın birinde yedi yüz elli lira aylık alıyorum. Aylık. Bursa Hava Yolları dört milyon aylık bağladı bana. Ha, yedi yüz elli lira aylık alıyorum. Pardon, on dokuz milyon aylık bağladı bana. Benim de dünya üzerinde bütün uçak meydanlarında gövde ve makinistlik, motor makinistliği yapan belgem var. Bütün dünya devletleri üzerinde. Gittik oraya, dediler ki sakalını kes. Niye keseceğim dedim sakalı? Buranın kanunu böyle. Vallahi benim kanunum da böyle dedim. Beni sakalımdan alıyorsan al, almıyorsan bana eyvallah. Ya Metin etme, yapma. Ya bu, bak sana ihtiyacımız var. Sen gel buraya. Ee, ya ne olacak şu sakalı kes. Yok arkadaş dedim. Benim işim bitti. Ben bundan sonra dedim kazandığımı kazandım, emeklimi de olmuşum, buraya gelmişim. Beni böyle alıyorsan al, almıyorsan bana eyvallah. Tüzüklerine aykırı olduğum için beni almadılar. Eve geldim. Hatun diyor ki bana, ne yaptın, girdin mi girmedin? Niye dedim? Benim sakalım olduğu için ben girmedim dedim. Kes dediler, kesmedim dedim. Hatun çocuklara dedi ki, bak yedi yüz elli lira nerede, on dokuz milyon nerede? Bunun dedi sakalından bir kıl koparanın vallahi kafasını keserim dedi. Ulan hatun dedim ki maşallah hatun, sen de dedim birdenbire dedim Müslüman oldun ya, yani bir İslamcı oldun, İslam safına katıldın. Bu sakal diyor her ay on dokuz lira yiyor diyor, on dokuz milyon yiyor diyor. <laughs> Amelle niyete bağlı. <laughs> Evet. Bilmem anlatabiliyor muyum karakterleri? Allah da bana veriyor. Sen Allah'ın yanında olursan Allah'ın bilinmeyen kapıları çok. Öyle yerlerden kapı açar ki aklın hafsalandırır. Ama trilyonlarında olsa Allah'ın Allahu Teala'nın öyle kapıları var ki seni öyle bir cendereye alır ki o trilyonların içerisinde öyle bir sana takla attırır ki kıvrım kıvrım kıvranırsın. Ne diyor? Onlar tuzak hazırlarlar, biz tuzak hazırlayanın en hayırlısıyız diyor. Evet. Demek ki ölmüşlerimize dua gidecek, öyle açıldı, ee, biraz uzadı.
Hocam şehitler yakınlarına şefaat eder mi hocam? Oo, hem de nasıl eder biliyor musun o şehitler? O şehitler yakınlarına nasıl şefaat ederler biliyor musun? Allah-u Teala işte yetmiş kişiye kadar bunlara verecek. O şehitlere verecek. Ben tefsiri yazarken, tefsiri, o şehitler kısmına geldiğim zaman, o şehitlerin böyle feveranı, arkadaki gelenlere ne duruyorsunuz gelin demesi, efendim Allah-u Teala bak bizi ne güzel karşıladı, siz de durun durmayın gelin bir an önce gelin demeleri, Allah-u Teala da biz içerisinden sevdiklerimizi alırız diyor. Evvela sizlerden şehitler ediniriz diyor. Şehitler. Efendim onlara verdiği makama bak. Bunları yazarken bir duygulandım. Halid bin Velid aklıma geldi. Ölüm anında bile şehit olamayan diyor Halid bin Velid. Yazıklar olsun sana diyor. Bari diyor ölümü ayakta karşıla diyor. Bunlar içerisinde ben de kendimi öyle bir aciziyet içerisinde hissettim ki tutamadım kendimi, nasıl ağlıyorum hüngür hüngür. Bunu yazsam ne olur ki dedim, yani bu hadisi şey bu e, tefsiri yazsam ne olur? Sen de dedim şehit olamayan zavallı birisisin dedim kendi kendime. Bir müddet sonra yine manevi kalk dediler, elini yüzünü yıka, manevi. Elimi yüzümü yıkadım. Geldim oturdum. Sen hiç işitmedin mi dediler. Alimlerin mürekkebi şehitlerin kanı gibidir. Teskin ediyorlar. Ondan sonra içime bir aydınlık geldi. Tekrar başladık yazmaya. Evet. Şehitler en başta şefaat edecek insanlar. Allah herkesin ailesine istemeyiz kara haber gelsin. Ama ahiret alemi için bir tane şehitin bulunmasını isterim. Çünkü dünya geçici, ahiret aleminde hiç olmasa onlara şefaat eder, eder de iyi ki de şehit olmuş der. Evet. Evet. Bu da son olsun. Bundan sonra saatte zaten on bir on geçiyor. Ee, sorularınızı öbür haftaya ya salı gününe cevaplamaya çalışırız. Hocam ben Arapça okumayı henüz bilmiyorum. Yani yolun çok başındayım. Yine de okuduğum dualar kabul olur mu? Bu konuda bazı hocalar olmaz diyor. Beni aydınlatır mısınız? Çok sevinirim.
Kim dua yaptı dedi de benim duam kabul olmadı derse o Allah'ı cimrilikle itham eder diyor. Bak demiyor ki bu Arapça bilecek, illa Arapça bilecek, efendim böyle dua edecek. Bunu söyleyenler safsatalar. Hakikaten cahil insanlar. Eğer böyle kim söylüyorsa, nasıl bir hocaysa, ki ben hoca olduğuna da inanmıyorum. Efendim, bunlar kendilerinden habersiz veyahut da kendilerini Arapça bilmeyle belli bir kabın içerisine koyup sırılsıklam cahil olan insanlar. Bugün insan İngilizce biliyor. Alim mi? Almanca biliyor. Alim mi? Sen de Arapça biliyorsan alim misin? Eğer Arapça biliyorsan alimsen Arapça çocukları da alim. <laughs> Arapça çocuk, Arap çocukları da alim. Senden kat ve kat daha Arapça bilir. Yok, Arapça bilmediğin zaman Kur'an okuduğun zaman kabul olmazmış. Allah muhafaza. İnsanları Kur'an'dan da uzaklaştırıyorlar. Yok, dinlemende de hatim yerine geçmezmiş. Ya benim imanım var, okumasını bilmiyorum ama geldim, dinliyorum. Dinliyorum. Eğer hiçbir ayetini kaçırmadan hocanın okumuş olduğu cüzleri, otuz cüzü okuyup da hatmi yaptıysa hoca, ben de hatim yaptım. Çünkü hepsini duydum. Hatimdir bu. Ha, okumasını bilsen o daha güzeldir. Neye benzer bu? Evde namaz kılsan bir sevap, camide namaz kılsan yirmi yedi sevap. Muhakkak ki sevap var. Şimdi kim gönlünü Allah'a verir, dua yapar, bildiği kadar ayet okursa ve hoca da buna senin okuduğun dualar kabul olmaz, okuduğun ayetler kabul olmaz derse şu ayeti inkar eder. Hemen ya'mel miskale zerretin hayren yere, hemen ya'mel miskale zerretin şerren yere. Yapmış olduğum miskal zerre hayrı yapacağım diyor, yazacağım diyor. Yapmış olduğum miskal zerre şerri de yazacağım diyor. Ben okuma yazma bilmiyorsam Arapça, Allah'a dua ediyorsam, efendim Ahmet'ten Mehmet'ten duyduğum Fatiha-i Şerif'le yahut da bir ihlasla namaz kılmaya çalışıyorsam, kim demiş benim namazım kabul olmaz? Eğer dersem, Allah muhafaza ayetleri inkar ederim. Yarın aldırma onlara. Dediklerimizi de iyi dinleyin. Bak, ayetlerle size cevap veriyoruz. Onlar kendilerinden habersiz zavallı insanlar. Lillahi Teala Fatiha. Amin ya.